Öncelikle e, TASC'ı kısa bir süre içinde tüm Amerika genelinde Türk toplumu nezdinde büyük bir saygınlık kazandığı için tabii çalışmalarıyla tebrik ediyorum. Ve biz Türkiye'den e, çalışmalarını takip ediyoruz. Ve şu anda yaptığı taban çalışması da gerek buradaki yaşayan Türk toplumu gerekse Türkiye'nin buradaki çıkarları bakımından da son derece anlamlıdır, önemlidir. E, ve e, TASC'ın gerçekten e, tüm Amerika genelinde e, Türk toplumu tarafından benimsenmesi ve e, TASC'ın yaptığı yönlendirmeyle beraber de özellikle milli meselelerimizde daha hassas, daha aktif hale gelmesi bizim gurur duyduğumuz bir çalışmasıdır. Her zaman biz de Türkiye olarak burada Türk toplumunun yanındayız, hizmetindeyiz ve Türk toplumunu teslim eden, e, temsil eden e, tüm e, sivil toplum örgütleri başta TASC olmak üzere e, hiç ayrım yapmaksızın onların da e, yanındayız, destekçisiyiz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Çok.